İnsanlar işine gücüne gitmek için uzun mesafeler gitmek zorunda kalıyorlar. Toplu taşıma araçlarını kullanmak zorunda kalıyorlar. El verir ki bu tür toplu taşıma araçlarının medeni bir surette insan taşıması gerekir. Ama maalesef nüfus yoğunluğu bahane ediliyor. Bu tür araçların yetersizliği bahane ediliyor. Fakat bunun temelinde de ticari kaygılar olduğunu görüyoruz. Daha fazla kar etme maksadın olduğunu görüyoruz. Her şeyden önce bu tür e, nasıl söylerler, balık istifi insan taşımacılığına son vermek gerekiyor. İnsanların bir beden mahremiyeti var. İnsanların beden dokunulmazlığı var. İtiş kakış, birbirine sürtünecek bir şekilde insanların seyahat etme mecburiyetinde bırakılması yetkililerin üzerine düşen büyük bir vabaldir. Ancak bu böyledir diye ne yapalım diyerek insanın kendisini boşlaması, akıntıya bırakması da doğru değildir. Ona göre Müslüman bir insan tedbirini alacak. Herkes sekizde yola çıkıyorsa o yedi buçukta çıkacak. En yakın bir camiye kendisini atıp on dakika, on beş dakika, yarım saat, bir saat neyse iş saati gelinceye kadar o camide Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul olacak. Yani herkes yedide gidiyorsa o daha erken yola çıkacak. Dolayısıyla kalabalık saatlerde, insanların itiş kakış olduğu saatlerde bu tür vasıtaları hem kendi için hem de bir başkasına zarar vermemek için tercih etmeyecek. Belki biraz daha uzun yürümeyi göze alacak. Efendim daha tenha olan araçları kullanmayı tercih edecek. Ama e, bu bir zorunluluk, bu bir zaruret diye kendi kendine bahaneler üretmeyecek. He, çok acil bir durum olur. Yani zaruret olduğuna kişinin kendisi de inanır. O zaman zaruret hükümleri geçerlidir diyebiliriz. Ama bu noktada ne kendisi bir başkasına zarar vermeli ne de bu anlamda kendisinin taciz edilmesine müsaade etmemeli bir insan. Ayrıca otobüste, toplu taşıma araçlarında mümkün mertebe kendi zikriyle, kendi fikriyle meşgul olmalı insan.
Ama bunu yaparken de kimseyi de rahatsız etmemeli. Şimdi bazen öyle tevafuk ediyor. Özellikle de gençlerimiz kulaklarında kulaklıkları çok aşırı bir e, tonla bir takım şeyler dinliyorlar. Sözüm ona kulaklıkları var ama bütün otobüse servis ediyorlar.
Evet.
Bunu da yapmak doğru bir şey değil. Kul hakkından kaçınmak lazım. Kul hakkından olabildiğince uzak durmak lazım. Kimseyi rahatsız etmeyecek bir şekilde kendi zikriyle, kendi fikriyle meşgul olmalı insan. Bu anlamda kılık kıyafetine de dikkat ederse bir insan, ne bileyim işte daha böyle Müslümanvari giyinirse bir takım kimselerin kendisine fazla sokulmasına da meydan vermemiş olur. Cenab-ı Allah'a dua ve niyaz ederiz ki inşallah memleketimizin şartları, bütün Müslüman dünyasının şartları günden güne daha iyiye gider ve dinimizi yaşama noktasında hep bir elden bir seferberlik içerisine gireriz.
İnşallah hocam.